Rabıta ehli olmak niçin zaruri? Tasavvuf ehli olmayan helak olacakmış İmam-ı Azam rahimahullah'a göre. Şimdi o sözleri buradan okuyacağız. İmam-ı Azam Hazretleri ne dediğini. Peki günümüzde ben tasavvuf ehliyim diyenler rabıta tutturmadan mı kendinizi tasavvuf ehli zannediyorsunuz ve helak olmaktan korkmuyor musunuz? Okuyalım. Levla senetan leheleke Nu'man. Nu'man Ebu Hanife rahimahullah'ın ismi. Ebu Hanife rahimahullah hazretleri vefatına yakın maneviyata intisap ederek, yani Mürşid-i Kamil'e bağlanarak geçirdiği 2 sene olmasaydı şüphesiz Numan helak olmuş olur idi buyurdu kendi hakkında. Şu son 2 senem, yani tasavvuf ehli olarak geçirdiğim şu 2 senem olmasaydı ben helak olurdum diyor. Maneviyatı inkar edenlere bunu hatırlatmalı demiş Mürşid-i Kamil Hazretleri. Yani İmam-ı Azam Hazretlerinin yolundayız diyenlere soru soruyoruz. İmam-ı Azam Hazretleri o kadar büyük takvası, o kadar vera sahibi olan, o yüce istikamet sahibi. Vera demek şüpheleri terk etmek. Şüpheleri tam terk eden, mesela bir sokakta kumar oynayanlar var diye kendi evine çok uzak olan sokaktan dönüyordu camilerden. Kumar oynayanların sokağından dahi geçmek istemezdi. Şüpheli gıdayı tam terk eden bir zat o kadar takvası ile mesela abdestteki bir müstehap emeli yapmadığını öğreniyor kendinin ve 40 senelik namazını iade ediyor tekrar. Halbuki bir tane müstehap emel, yani parmakları altından hilallemek, ayak parmaklarını abdest alırken ayak parmaklarını serçe parmağı ile alt tarafından yukarıya doğru hilalleme işini, müstehap emelini yapmıyormuş abdestinde. Onun için tüm 40 seneli namazını iade ediyor. O öyle bir İmam-ı Azam Hazretleri idi. Ya da annesinin babasının ne kadar pakize insanlar olduğunu biliyorsunuz. Babası o bir kişinin şüpheli bağından elma ısırdı ve <clears throat> bağ sahibi hakkını helal etsin diye onun şartına razı oluyor. Onun şartı hiç yürümez, gözü görmez bir kızım var, onunla evleneceksin diyor.
Kulağı duymaz, konuşamaz bir kızımla. Buna dahi razı oluyor. Bir elmanın ısırdığının helalliği için. Yani öyle bir İmam-ı Azam, sabahlara kadar namaz kılan, Allah Subhanahu ve Teala'dan meselelerin cevabını ilham yolu ile alabilen bir İmam-ı Azam'dan bahsediyoruz. O zat bile 2 senem olmasaydı, bu sözü bütün hocalar biliyor. Ama fark ettiniz mi acaba? Şu hususu fark etmediniz. Hangi hususu? Yani öyle bir vera sahibi, öyle bir ibadeti olan, öyle müçtehit olan bir zat dahi eğer rabıta tutturduğum 2 senem olmasaydı ben helak olurdum diyor. Levla, neredeydi o? Levle senetan leheleke Numan. İmam-ı Azam Hazretleri o rabıta tutturduğum, yani tarikat ehli olduğum 2 senem olmasaydı Numan helak olurdu diyor. Maneviyatı inkar edenlere bunu hatırlatmalı diyor Mürşid-i Kamil Hazretleri. Peki biz maneviyat ehliyiz deyip de domuz kılı yiyen sahte mürit ve sahte şeyhlara diyoruz. Kur'an kursunda domuz kılı yiyen sahte şeyhlere şunu hatırlatıyoruz. İmam-ı Azam Hazretleri dahi ben helak olur idim dediyse siz hiç rabıta tutturmuyorsunuz ki, kendinizi rabıta ehliyiz diye ilan etmişsiniz. Siz helak olmaktan niye korkmuyorsunuz? Hani o rabıtasızlık öyle bir tehlikeli bir şeymiş ki Mürşid-i Kamil Hazretleri dahi rabıta tutturmasaydım helak olurdum diyor. Rabıta tutturmasaydım helak olurdum diyor. Rabıta tutturmamak helakettir. Evet, ben isim vererek gideyim bundan sonrasına. Şurada da bir İmam Malik Hazretlerine nispet edilen bir kavli okuyacağız. İsim vererek gidersek mesela ey Erenköy'ün lideri Osman Nuri Topbaş Hoca Efendi ya da ey Mahmut Efendi camiasının canı olan Cübbeli Ahmet Hoca Efendi. Allah Teala hepinize uzun sıhhatli ömürler versin. Ya da ey Süleymanlılar, rabıta tutturmuyorsunuz ki. Hani Kur'an kursunda domuz kılı ekmeği yeniliyor. Orada hiçbir hoca o ekmeği yedikten sonra rabıta tutturması imkansız. Ama bir kişi dese ki haram yiyen de rabıta tutturur, bu söz küfürdür efendiler. Hatta o beyaz ekmek içerisinde domuz kılı var. Domuz kılı biliyorsunuz necistir, haramdır. Fıkhi kitaplar öyle yazıyor. Harama besmele küfürdür. Böyle bir tehlikeli ayak kaygan yollardan giderken kendinizi rabıta tutturuyoruz diye aldatmayın lütfen. Siz rabıtanız kesik ve bu haliniz için helaketten niçin korkmuyorsunuz? Hatta İmam Malik Hazretlerine taalluk nispet edilen şu kavle bakın.
Men tefakkaha ve lem yetesavvefe fekad tefessaka. Kim fıkhı çok derin öğrendi ama rabıta tutturarak tasavvuf ehli olamadıysa o fasık olur diyor. Şimdi rabıta tutturmayan kim? Hazır gıda yiyen, domuz kılı ekmeği yiyen kişi rabıta tutturamaz. Peki domuz kılı <laughs> yiyorsunuz, siz sadece şüphe yemiyorsunuz. İmam Rabbani Hazretleri de bir kavil var ya, şüphe yiyorlar, onlara rabıta tarif edeyim mi? Lokmada ihtiyat etmiyorlar, yine de rabıta tarif edeyim mi diye üstazına soruyor. Baki Billah Hazretleri ne cevap veriyor? Baki Billah Hazretleri'nin orada cevabı gelmiyor ama biz Baki Billah Hazretleri'nin cevabını biliriz. Hazır gıda hakkında, şüpheli gıda hakkında. Mesela bir talebesi efendim benim feyzim kesildi deyince tekrar tekrar aynı cevabı veriyor. Yo yo sen şüpheli gıda yemişsin. Lokmana dikkat et. Lokmanda bir sorun var diyor. Sonunda adam fark ediyor. Ha, üstadım diyor, lokmam temizdi ama diyor şüpheli odun ile pişirmişiz diyor. Gördün mü? Hatta şüpheli odun ile pişirilen şey dahi rabıtayı kestiyse ta o zamanlar içinde domuz kılı olan şey rabıtayı kesmez mi dersin? Beyaz ekmeği biz şüpheli diyoruz çünkü kesin haramdır diyemediğimiz için. Halbuki içinde haram olmanın birçok ihtimallerini sayabilirim. Ki domuz kılı kesin haramdır, necistir. Fıkhi kitaplarda yazıyor. Yenilmesi haram yani. Nalinlerin dikilmesine müsaade edilmiş, ruhsat vardır. O da yani ayakkabıların dikilmesine. Çünkü o zamanlar ip yok imiş. Domuzun kılından dikilmesine. Şimdi her yer ip. Görüyorsunuz, dolu ip. O oradaki ruhsatı yenilmesi zannetmeyin. O işte ip olarak ayakkabıyı dikme meselesidir. Evet, şimdi orada bir haram ihtimali var. Ayrıca Yahudilerin GDO'lu buğdayı olmakla haram ihtimali var ki Diyanet GDO'lu olan şeylerin haram olduğunu söyledi. Vesaire vesaire bir sürü haram olma ihtimali var. Zarar olarak haram olma ihtimali var ve biz tüm tasavvuf ehline soruyoruz. Neden İmam-ı Azam rahimahullah'ın helak olurdum, bir müçtehidin helak olurdum rabıta tutturamasaydım diyen sözünden korkmuyorsunuz? Sanki kendinize cennet verilmiş gibi devam ediyorsunuz. Lütfen buna cevap verin. Demek ki daha sade söyleyeceksek bu az bir vicdanı olan, az bir ahiretten korkan kişi hazır gıdayı kendi sofrasından temizleyecek. Tamam. Eğer senin sofran ey hoca efendi hazır gıdadan temizlenirse, ey mümin hazır gıdayı tam terk edersen o zaman seni kimse tutup duramaz, kendini alıkoyamazsın, saldırırsın Kur'an kursuna neden domuz kulu ekmeği koyuyorsunuz diye, biliyor musun?
Bu böyle bir şey. Yani kendin terk ettin mi artık lokman temizlendi mi artık sıdk diye bir nimet, sıdk diye bir nur senin kalbine zuhur eder ki yani eğer nefsin dur gitme, kimseye haykırma derse sadakat ayakların koşar ki onu kimse durduramaz. Biliyor musun? Kalp ayaklarıyla yürür diyor ya Abdülkadir Geylani Hazretleri. Mümin lisanıyla yürür, münafık lisanı ile yürür, mümin ihlasıyla, kalp ayaklarıyla yürür diyor ya. İşte o öyle olduğu gibi sadakat ayaklarını koşturur. Nefsin der ki o katılma, konuşma, herkes seni alay ediyor falan. Ama yani kendini tutamazsın dediğim odur. Sadakat ayaklarıyla koşarsın. Hayır, nasıl Kur'an kursunda domuz kılı ekmeği yersin diye. İmam-ı Şafii Hazretlerinin de ehli tasavvufa muhabbetini ifade eden şu kavle bakın. Hubbibe ileyye min dünyakum selasun. Sizin dünyanızdan bana üç şey sevdirildi. Terküt tekellüfi, yani yapmacık konuşmaları terk etmek bana çok sevimlidir. Sahtekar konuşmalar, yalakalıklar ve aşretul halkı bit tekellufi, bit talattufi, yani halk ile insanlara talattuf, lütf ile güzel konuşmak bana sevimli, sevdirildi. Vel iktidâ'u bi ehli tasavvuf, yani tasavvuf ehline iktida. Bakın şurada yazıyor an İmam Şafii diye. Selas. İşte şuralar. Buradan okuduk. Yani İmam Şafii Hazretlerinin kavli olduğu burada yazıyor. Yani halkınızdan bize üç şey sevdirildi. Tasavvuf ehline, sufilere iktida etmek bize çok sevimli geldi diyor. Yani o zatların sevdiğini günümüzde tasavvuf ehliyim diyenler bile sevmez oldunuz. Sevseydiniz Kur'an kursuna domuz kılı ekmeği koymaz idiniz. Cübbeli Ahmet Hoca Efendi'ye tekrar şifalar dileriz. Ancak Kur'an kursunu domuz kılı zarar katkılı ekmekten temizleyin diye tekrar tekrar tüm cemaat liderlerine, tüm cemaat büyüklerine rica ediyoruz. Ahiret pişmanlık yaman ey salihi ahir zaman diyoruz. Selman-ı Fani öyle demiş. Halletmeden gitme aman ey salihi ahir zaman. Ahiret pişmanlık yaman ey salihi ahir zaman demiş. Allahümme gfirli hatiyeti ve cehli ve israfi fi emri ve men tealem bihi minni fi emanillah.